Burası Gebze'nin Tatlıkuyu Körfez Caddesi. Daha önce ortadaki refüj yoktu. Karşı sokaktan gelen araçlar direkt karşıya geçebiliyorlardı. Şimdi gelen araçlar zorunlu olarak şu ticari taksinin gittiği yönde Tatlıkuyu'ya doğru gidip 200 metre, 300 metre aşağıdan dönüp tekrar gelip büyük bir trafik karmaşasına neden oluyorlar. Evet, mesela karşıdan gelen şu anda bir araç var. Gördüğünüz gibi sola doğru dönemiyor ve mecburi sağa dönüş yapacak şu anda. Bir başka sıkıntı da oradan ters yönden dönüş olmasın diye bu önlem alındığı söyleniyor ama araçlar hemen 50 metre ileride yasak olmasına rağmen U dönüşü yapıyorlar. Sürücüler bir an önce bu karmaşanın son bulmasını istiyorlar. Trafiğin daha karmaşık olmaması açısından.